Selamünaleyküm efendim. 5. şuada Kur'an'ın kuvve-i cazibesi kopsa, küre-i arzın ipi çözülür, başıboş serseri olup, aksiyle ve intizamsız hareketinden güneş garptan çıkar. Kur'an'ın kopması tabiri nasıl olur? Kur'an dünyadan nasıl kopar? Yeryüzünde bir farz, Allah'ın farz kıldığı bir şey kökten terk edilirse kıyamet kopar. Tamamen yeryüzünde insanlar bir farzı kökten terk ederse kıyamet kopar, ip kopar. İp kopar dediği bu. Yani şeriat ahkamı dünyadan kopar. İp budur. Hablullahül metin. Allah'ın ipi şeriattır. Şeriatı bıraktın mı ipten koptun. Dünya da ipten koparsa o zaman kıyamet alametleri, kıyamet başlar. Yani birinci alameti güneşin batıdan doğmasıdır. Seyrini değiştirir yani. Seyrini değiştirir. Öyle olur. Yani ipin kopması şeriattan kopmak demektir. Yeryüzünde bir farz, Allah'ın farz kıldığı bir şey kökten, toptan terk edilirse kıyamet kopar. Bir sail, bir toplayıcı, bir fakir, bir zenginden bir şey ister. Hakiki ihtiyaç sahibi olduğu halde o adam ona bir şey vermezse zelzele olur. Sen bilemiyorsun hakiki ihtiyaç sahibi mi değil mi? Onun için katiyen isteyeni boş çevirmemek lazım. Katiyen. Bilemiyorsun çünkü. Ben bir hadiseyi anlatıyorum size. Şuradan gidiyorduk. Şu ileride ışıkta durduk. Bir genç çocuk 10-12 yaşlarında. Kibar, güzel bir çocuk. Geldi, elde mendil falan bir şey var mıydı? Yoktu galiba. Cama geldi. Camı açtım ben. Amca ben acım, bana ekmek al dedi. Para istemiyorum dedi. Bilemiyorsun. Güzel de giyindim yani, öyle hırpanı mırpanı değil. Yanlış anlama amca dedi. Ben açım dedi, bana ekmek al.
Sarı kaldı. Benim de kahvaltı olmuyordu zaten.
Bunu çevirirsen zelzele olur.
Çok seviyorum. Ben tarçın son peyniri çok seviyorum.
Zelzele bundan oluyor. Sebep olarak.
Yapıyorum onlar
Hakiki ihtiyaç sahibinin ihtiyacı giderilmiyor. O istediği zaman ona verilmezse zelzele olur. Yeryüzünden şeriatın şartlarından, farzlarından biri kalkarsa kıyamet kopar. Dikkat etmek lazım. Onun için az çok dememeli. Bilhassa esnaf arkadaşlara tavsiyem. Bir de arabalarda bozuk para bulundurmalı. Allah'a şükür yani Allah bak bize bir araba vermiş. Arabayla geziyoruz. Ötekisi arabanın camına gelip bir şey istiyor senden. Muhakkak orada 1 lira, 2 lira, 3 lira yani bir hemen alıp verebileceğim bir hazırlıkta bulunmak lazım geliyor. İsteyene vermek lazım.